Bak şu mavi gömlekli abim, beyaz çizgili abim.
Aa şu, şu kırmızı Çağatay ya, şu baba şu şu şu. Yakaladım o ibneyi. Sağdaki abim mavi gömlekli, baban kırmızı gömlekli.
Evet. Hayır, babam kırmızı gömlek değil lan, babam solda yeşil gömlekli.
Soldaki
Başladı.
Babam da o zaman Playboy gibi giyiniyor.
Açıldı. Hop.
<laughs> Bombayı alıp gelseniz abi.
Adam, oğlum adam temiz girdi lan.
Ne oldu
Bari. Ay
Gel gel B'ye gel. Bomba sende Furki. Gidelim ya.
Oğlum ya.
Yeah.
One more. One more.
Yeah.
He? What?
Middle one. One middle.
Channel switch. Sound resumed.
Hello. Hey, don't do it.
Stop it, man. The fuck was it?
Bench A V P.
Oh my god. Uh, I go from B Fs.
Nice movement.
Thank you. Ruski bilyat.
I'm baiting kitchen.
B Fs, yeah, I'm in uh, underground.
Var mı flash geleyim?
Var var var.
Geldi jungle sağa.
Attım.
Aa, ya siktir git ya.
Connect smoke smoke lan.
Öldü o. Bir tane jungle vardı.
Beni buluyor.
Evet abi. Kaç, kaç tane turnuva oynadık orada amına koyayım.
Jale bağış attı üç lira bak abi, gözükmüyor mesela şu an.
Şimdi Jale mi
Cansu'dan
Cansu'dan Jale'ye mi geçti abi şimdi?
Cansu'dan Jale'ye geçti harbiden.
Tamam, Cansu'nun bağışına bakıyoruz, ondan sonra açıyoruz abi şeyi.
Evet abi, Jale'nin bağışına bakalım.
Çekiyoruz. Selam Can, beni hatırladın mı? İnternet kafede masanın üstünde çatır çutur sikmiştin ya.
Eyvah.
Bu ne şimdi abi? Bunu kim yaptı?
Ya bunu yapan
Bayağı koyma, sen seni biliyorum.
Kimsin sen?
Sen beni biliyorsun Berkay.
Bir selamun aleyküm demedin, kalbimi kırdın kardeşim Berkay.
Selamünaleyküm abi.
Aleyküm selam lan Berkay orospu çocuğu ha. Amına koydum üç tane pres nedir lan piç?
Default default.
Nice.
Haha baba biliyor oğlum, Aslan'la kaç sene oynadık. Aslan Maşadov kals guys. Go away, go away guys, go away. I know it man, I know this guy man. Go away. Trust me.
Yeah. Last last game we played it, it was the same call. Go execute guys.
Guys go away. I kill guys,
Money everywhere, money everywhere.
Çakma sporcu yiyorsa e, e, XANTARES'e bir versus bir at. Kardeşim bak şimdi şöyle bir şey var. Şimdi XANTARES dediğiniz adam daha düne kadar Zula oynuyordu. Wolf Team oynuyordu. Ben koskoca Big'de oynuyorum, anladın mı? Takım arkadaşım Tap sen amına koyayım. Yani onun eline vermek dünyanın en basit işi falan herhalde.
Beraş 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 Beraş.
XANTARES.
Kanka sen onu ya... Nasıl yaparsın bunu?
Ben geç geldim oğlum amına koyayım.
Kanka bir tünel önü bir tane delik altı.
Onu sikiyim. Havada vurdu. What the fuck is jump that?
Ya Çağatay şimdi senin de şimdi yeter artık ya.
Altında kanka. Altında Furkan. Aman tanrım.
O biri konuşuyor, ben seni...
Abi benim kurt orospu çocuğu ya. Kimseyi öldüremiyor amına koyayım. Bu nasıl kurt lan? Pushing B, okay? Take this A K. I'm pushing B double Beretta.
Take it, take this, okay, we still don't.
Fark var. Seninle benim aramda kocaman bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Onunla benim aramda kocaman... <laughs> Window, window.
Lower.
Kanka poz alsana şu kardeşimi döveyim de atayım alim hileye ya. Hadi bas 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 bas.
Ne yaptın kardeşim?
Stop sen. Stop sen.
Kanka ben bekle burcu. Ne o ne ya? Kapatın abi.
Alarm, alarm
Bu ne abi, ne alarm ya?
Saldırı yapacağım ya onu alarmı.
<laughs> Şaka yapıyorsun ya. Oğlum bunu ne?
Evet oğlum.
<laughs> Ya sen ne oynuyorsun amına koyayım Çağatay ya?
Yazıklar olsun abi. Sen zaman.
Saat saat.
Ya sikerim böyle iş Çağatay ya.
Saldırı alarmı.
<laughs> Saldırıya alarm kurmuşum.
Şu an harbiden hakkımı helal etmiyorum Çağatay sana varsa.
Hangi oyun kanka, hangi oyun?
Travian.
Beyler, Travian'da iyi olan varsa şu Ya.
Ne? Travian mı?
Evet oğlum gelin var ya sikerim.
oğlum, Çağatay'ın nickini ne Çağatay?
Respawn amına koyayım, ne olacak?
Sancı, sancı smoke atın.
Şuna saldırsınlar
Şu ipneye saldırın amına koyayım. Şu ipneye klan savaşı mı ne amına salak salak koyayım. Saldırın abi şu ipneye.
Despe'nin köyü.
Despe'nin köyüne saldırın amına koyayım.
Beyler köyüm iyi harbiden, kimse saldıramaz.
Kanka rete sprey atma rete doğru.